Her sezonuyla büyük yankı uyandıran Survivor 2026 yılında bambaşka bir konseptle ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Bu yıl ünlüler ve All Star'lar karşı karşıya gelecek. Yarışmanın sadık takipçileri aylar öncesinden tahmin yürütmeye başlamış. Kimlerin kadroda yer alacağı üzerine sayısız teori üretmişti. Ancak sonunda beklenen açıklama geldi. Acun Ilıcalı sosyal medya hesabından Survivor 2026'nın ilk yarışmacısını duyurdu ve bu isim adeta ortalığı karıştırdı. Survivor 2026 ünlüler All Star'ın ilk yarışmacısı ünlü şarkıcı Bayhan Gürhan oldu. Bu açıklama sosyal medyada gündeme oturdu. Çünkü birçok kişi Bayhan'ın hem fiziksel hem de psikolojik olarak bu yarışmaya nasıl adapte olacağını merak ediyor. Bayhan Gürhan 14 Mart 1980 tarihinde Adana'da doğdu. Henüz 5 yaşındayken Almanya'ya taşındı ve ilk müzik eğitimini kaldığı yetiştirme yurdunda aldı. Zorlu bir çocukluk geçirmesine rağmen müzikten hiç kopmadı. Türkiye'ye döndükten sonra 2003 yılında katıldığı Popstar Türkiye yarışmasıyla bir anda ülke çapında tanınan bir isim haline geldi. Yarışmadaki özgün tarzı, duygusal yorumları ve farklı sahne duruşuyla dikkat çeken Bayhan finalde 3. oldu. Ama halkın gönlünde birinci sıraya yerleşti. O dönemde adeta bir fenomen haline gelen sanatçı Hayal Edemiyorum adlı ilk albümüyle müzik piyasasına iddialı bir giriş yaptı. Sonraki yıllarda müzik kariyerine hız kesmeden devam eden Bayhan, arabesk ve pop tarzını harmanlayan yorumlarıyla geniş bir dinleyici kitlesine ulaştı. 2008 yılında Kısa Veda albümünü çıkardıktan sonra televizyon dünyasına da adım attı. Kendimize Doğru dizisinde rol aldı ve oyunculuk performansıyla beğeni topladı. 2013'te ise Benim Yolum adlı bir belgesel programının sunuculuğunu üstlendi. Kanal D'de yayınlanan Ankara'nın Dikmeni dizisinde konuk oyuncu olarak yer aldı. Ayrıca TRT İstanbul Kent Radyosu'nda yayımlanan Direkler Arası adlı radyo tiyatrosunda Tuzsuz Deli Bekir karakterini seslendirdi. Bayhan 2020. yıllarda yeniden müzikte çıkışa geçti. Özellikle 2021 yılında yayımladığı akustik albümüyle Sezen Aksu şarkılarını kendine özgü bir tarzda seslendirerek büyük beğeni topladı. Rapçi Zenge ile yaptığı İstanbul düeti ve 2024'te seslendirdiği Tiryakinim şarkısı Spotify global listelerinde zirveye yerleşti. Bu başarı Türkçe bir şarkının dünya çapında bir numaraya yükseldiği ilk örnek olarak tarihe geçti. Ancak Bayhan sadece müzik kariyerindeki başarılarıyla değil, özel hayatı ve karakteriyle de her zaman dikkat çekti. Son dönemde meditasyon, doğa yürüyüşleri ve sporla ilgilendiği biliniyor. Bazı hayranları onu ruhsal dönüşümünü tamamlayan bir sanatçı olarak tanımlarken bazıları da Survivor gibi bir yarışmada bu sakinliğini Koruyamayacağını düşünüyor. Survivor 2026'da ünlüler ile All Star'lar karşı karşıya gelecek. Yani geçmiş sezonların efsane yarışmacıları bu kez sahneyi Bayhan gibi ünlü isimlerle paylaşacak. Yapım ekibinden sızan bilgilere göre yarışmada parkurlar daha zorlu olacak, ödül oyunları daha büyük heyecan yaratacak ve elemeler çok daha sert geçecek. Acun Ilıcalı'nın açıklamasına göre Survivor 2026 bugüne kadar çekilen en iddialı sezon olacak. Bayhan'ın yarışmaya katılmasıyla birlikte sosyal medyada ikiye bölünen yorumlar yapıldı. Bazı kullanıcılar Bayhan karakterli, sakin ve duygusal bir adam, Survivor'daki tartışmalardan uzak durur derken bazıları o kadar sakin biri bu yarışmanın temposuna dayanamaz yorumunda bulundu. Hatta bazı iddialara göre Bayhan'ın katılacağı sezonun çekimleri başlamadan önce bazı teknik provalara katıldığı ve kondisyon çalışmalarına başladığı söylendi. Yine de herkesin aklında tek bir soru var. Bayhan gerçekten bu zorlu adada ne kadar dayanabilir? Çünkü Survivor sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik bir savaş alanı. Adaya giden her yarışmacı sadece rakipleriyle değil, kendi iç dünyasıyla da mücadele ediyor. Bayhan'ın sakin mizacı onu bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı yapacak, bunu zaman gösterecek. Bazı sosyal medya sayfalarında yer alan iddialara göre Bayhan yarışmanın ilk haftasında beklenmedik bir olayla gündeme gelmiş. Çekimlerin ilk günlerinde ekiple arasında gerginlik yaşandığı, hatta bir tartışma sonrası kısa süreli olarak adadan uzaklaştırıldığı ileri sürülüyor. Hatta bu durum Bayhan Survivor'dan kovuldu mu sorusunu gündeme taşıdı. Bu iddia resmi olarak doğrulanmamış olsa da Survivor tarihindeki ilk büyük krizlerden biri olabileceği konuşuluyor. Bazı haber kaynaklarına göre bu olay Bayhan'ın kişisel talepleriyle ilgiliydi. Yarışma ekibinden özel izinler istemesi, ada yaşamına adapte olamaması ve gıda kısıtlamalarına tepki göstermesi nedeniyle kısa süreli bir kriz yaşandığı iddia edildi. Ancak Acun Medya ekibi bu konuda herhangi bir açıklama yapmadı. Eğer iddialar doğruysa Bayhan kısa süre sonra yarışmaya geri dönmüş olabilir. Çünkü bazı görgü tanıkları onun çekimlerin ilerleyen bölümlerinde yeniden adada olduğunu öne sürüyor. Bu durum yapım ekibinin krizi perde arkasında çözdüğü ihtimalini güçlendiriyor. Survivor tarihinde daha önce de benzer durumlar yaşanmıştı. Bazı yarışmacılar kısa süreli olarak diskalifiye edilmiş veya uyarı almış, ardından programa devam etmişti. Buna rağmen Bayhan'ın Survivor 2026 kadrosunda yer alması programın tanıtım sürecinde büyük bir ilgi dalgası yarattı. Acun Ilıcalı'nın sosyal medya paylaşımının altına binlerce yorum geldi. Kimi bu sezonu Bayhan için izleyeceğim derken kimisi Bayhan'ı adada görmek büyük sürpriz ifadesini kullandı. Özellikle onun mütevazı duruşu ve halkın gözünde kazandığı saygı Survivor 2026'nın duygusal yönünü güçlendirecek gibi görünüyor. Programın başlamasına haftalar kala yapılan hazırlıklarda dikkat çekiyor. Yarışmanın çekimlerinin Dominik'te yapılacağı, parkurların tamamen yenilendiği ve hem ünlüler hem All Star ekibinin haftalar süren ön hazırlıklardan geçtiği öğrenildi. Bayhan'ın fiziksel dayanıklılığını artırmak için Özel bir antrenörle çalıştığı, hatta nefes egzersizleri ve meditasyon programlarını ihmal etmediği biliniyor. Tüm bu detaylar Survivor 2026'nın önceki sezonlardan farklı olacağını gösteriyor. Çünkü hem yarışmacı profili değişti hem de temalar daha dramatik bir hale geldi. Bayhan gibi duygusal, derin ve içe dönük bir ismin adada nasıl bir performans sergileyeceği şimdiden merak konusu. Onun sakinliği liderlik vasıflarını mı ortaya çıkaracak yoksa takım içinde çatışmalara mı yol açacak? Bunu izleyiciler ilerleyen bölümlerde görecek. Survivor 2026 sadece bir yarışma değil, aynı zamanda insanların sınırlarını test ettiği bir hayata kalma hikayesi olacak. Bayhan'ın geçmişinde yaşadığı mücadeleler onun bu yarışmadaki başarısını etkileyebilir. Çünkü bir zamanlar hayatın zorluklarına göğüs germiş bir insanın adada da mücadele gücünü göstereceğine inanan çok kişi var. Ancak kimileri de onun ilk krizlerde yarışmadan ayrılabileceğini düşünüyor. Her ne olursa olsun Survivor 2026 Ünlüler All Star sezonu hem kadrosuyla hem de yaşanacak olaylarla televizyon tarihine geçecek gibi görünüyor. Bayhan Gürhan'ın adadaki ilk haftasında yaşadığı gerginlik, iddia edilen kovulma olayı ve geri dönüş söylentileriyle birleşince sezonun tansiyonu daha başlamadan zirveye ulaştı. İzleyiciler artık sabırsızlıkla Survivor 2026'nın ilk bölümünü bekliyor. Acun Ilıcalı'nın yaptığı açıklamalara bakılırsa bu sezon hem duygusal hem fiziksel olarak en sert sezon olacak ve belki de Bayhan'ın adadaki yolculuğu onun kariyerinde yepyeni bir dönemin başlangıcı olacak.